Dostlar, Nivi Alışveriş Merkezi'ne geldik Bratislava'da. Buraya ben ilk defa geliyorum. Şey yapacağız.
Challenge.
Yemek yiyeceğiz.
Sınırsız yemek challenge'ı.
Bakalım. Sınırsız yemek varmış. on beş euroymuş. Burası şey, Bahnhof'un üstü. Bir de otobüs terminali varmış altta yani.
Türklerin işte bak Osmanlı.
Ha, Papa. Papa Türk İş. Pamuk şeker makinesi. Ne kadarmış ki bu? Kaç kuruş ya bu?
Bu ekrandandır. Nasıl oldu? Ne istiyorsun?
Ha, dört euro. dört euro baba. Ne alırsan dört euro. Ne alırsan dört euro. Aynen. Bak şekil şekil kalplisi var. Sarı, pembe, çiçekli, böcekli. Vay be, çok güzel.
Bahsettiğim yer burası.
Ha, Wok sushi.
Burada bak bu treni baştan sona on beş euroya yiyorsun. İstediğin kadar bu arada.
Ha, bir bakalım ne kadar.
Bak şöyle gel göster burayı. Tren. Tamam mı?
Nereden giriş abi buraya?
Buradan gireceğiz. Büfe tarafı ve sıcak büfe tarafı olarak.
Ha. Saat ondan on beşe kadar sekiz doksan dokuz. Son tak yani he, on beş euro.
Biz on beş euroya yiyeceğiz.
İyi hadi bakalım.
on dört doksan dokuz.
Burada ne var? İşte yemekler, turşular. Şu ne baba?
Abi o çer-, e, şey, çorbaya falan da atabiliyorsun.
Ee, pilavı var. Patates kızartması.
Sushi kızartması.
Şu, şu kalamar var orada sanırsam.
Her şey var. O karides.
Aa bak karides çok güzel. Bak onu kapalım.
Burada bu açıkları da yaptıracağız.
Tamam hadi oğlum. Nereden alıyoruz?
Buraya oturacağız.
Buradan seçim yapmıyor muyuz? Oturduk. Şimdi servis bekliyoruz.
Bunlar da soslar.
Ha, sosları varmış bakın da.
O grille yaptıracağın şeyleri bu soslardan koyduruyor.
Anladım ha. Evet geldik bakalım. Servis aldık.
İstediğini alabiliyorsun. Fark etmiyor. Şey, o kalamar değil, o şey.
Soğan halkası mı?
Soğan halkası.
Her neyse tamam fark etmez. Soğan halkası aldık.
Bunu orada taze yaptıracağız.
Ha. Karides alayım. Karidesimizi aldık. Soğan halkamızı aldık. Sesam Bekin Paniertegalnini. Siriyachi alayım. Siriyachi. Knusprig ente. On tavuk eti de varmış abi. Şey, e, ördek, ördek eti pardon. Şuradan biraz pomes alayım.
Şöyle biraz pommes alalım. Ben her şeyi yemiyorum dostlar. Şunu, şunu merak ettim. Şu neymiş ya? Şundan bakayım, iki tane alayım da. Şurada ne var abi? Karnabahar falan var bak. Şöyle bakayım karnabahara. Biraz fasulye alayım. Tamamdır ya. Şuradan çatal bıçak alalım. Buradakileri de alıp pişirtilebiliyorsunuz dostlar. Kalamar var, ahtapot var. İşte steak var, balık var. Yani her şey var burada. Peynir var. Yani bunları sevmiyorum ben. Şu salata hoşuma gitti. Şuradan salata alacağım.
Etten
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Alıyoruz. Önce gerçi şunu deneyeyim ben ya.
Aman.
Somonu. Ha. Şöyle wasabili masabili. Yani.
Kanka bilmiyorum ama bu Çin mantısı seversin.
Fena değil. Yok abi yok.
Hmm.
Bilmediğim şeyi.
Sebzeli var.
Sebzeli olması kötü zaten benim için. Hmm. Şunu hep merak etmişimdir.
Pirinç patlağı bu.
Hı?
Pirinç patlağı.
Yani güzel, fena değil.
Öyle yemeyeceksin. Sosa bandı. Japonların ekmeği.
Başka karides. Hmm, en sevdiğim. Sosa bandıralım.
Şöyle bir acılı sos yapıyorum abi.
Hmm. Güzel abi, çok güzel ya.
İsteyebilir, istersen dört saat otur burada.
Yani bakalım abi. Biraz da ot yiyelim tabii.
Ben et için saklıyorum otu. Steak yaptıracağım şimdi kendime. Taze değil mi?
Çok güzel. Biraz tuz atalım. Maki maki falan filan. Ama somonlu çok hoşuma gitti. Bir de şunu deneyeyim bakayım nasıl olacak şu. Ama wasabi de wasabi'ymiş yani soya sosuyla karıştırınca.
Ee, var burada soya sosu, ben getirdim.
Oo, yakıyor. Karnabahar da çok güzel.
Burada da böyle bir şey var. Bu arkadaş yiyor.
Çin mantısı.
Yani masa güzel açıkçası. Ama bir de şu çubukları tutabilirsek çok güzel olur ya.
Şöyle baba, çok zor değil bu.
Eyvallah abi.
Bizim Esenyurt'ta Ataspor'umuz kardeş bu. Bu riskli amcam bununla sinek yakalattı, yakalatıyordu bana.
Ee,
Sonra bez bağlıyordum, salıyordum.
abi.
Noodle da güzel ha. Söyleyeyim yani, kaçırma.
Ha?
Noodle da güzel.
Yok yemem abi onları. Onların içinde mantar oluyor genelde.
Hmm, yok.
Yine de abi yemiyorum.
Tamam.
Çünkü güvenmediğim bir şey.
Haklısın. Ama bunda yok, emin ol yok. Karidesleri gömüyorsun bacanam. Abi çok seviyorum ben de karidesi, bilmiyorum ama. Şimdi özel tabak yapacağım. Bak buradan sos seçiyorsun kanka. Her renk bir sos. Ve masa numaran senin bu.
Hmm.
Ona göre orada bırakıp geliyorsun.
He. Vallahi bilmiyorum ne kadar yiyeceğiz bakalım.
Ben diyorum ki ilk önce steak'imi yiyeyim abi şöyle güzel. Tamam mı? Bu Amerika'dakiler nispet yapıyor ya bize bilmem ne steak falan.
He he. Vallahi dostlar burada tren yapmışlar. Herkes bin şey yapıyor yani. Alıyor, yiyor. Neyse birazdan görüşürüz. Karnabahar ve fasulye.
Ben biraz daha karides alacağım. Çünkü çok hoşuma gitti. Şöyle iki, üç, dört tane alsak yeter.
Bu neymiş ya?
Şöyle bir gideyim bakayım. Şuraya biraz sriracha sıkalım. Şunu götürelim. Hadi bakalım el mi yaman bey mi yaman. Açık büfe olunca biraz sıkıntı oluyor. Herkes akıllı olsun. Yani problem yaratırım. Robot götürüyor. Garson olarak robotları çalıştırıyorlar burada. İnsanlar işsiz kaldı. Evet dostlar, ikinci postaya geldik. Patron çıldırdı. Karnabaharı sevdim. Şu arkadaşı, şu arkadaşı sevdim. Soyaya basacaksın. Gömüleceksin. Yanına bir de karnabahar aldın mı? Karnabahar hoşuma gitti, çok güzel.
Salatası da güzel.
Hmm.
Ben karıştırıp yiyorum.
What's up man? Bu tam pişmemiş. Ama olsun.
Ne?
Karides.
Hmm. Allah Allah. Bir bakayım. Ya zaten sekiz dakika pişmesi yeterli bir şey ya. Hı, güzel. Çin mantısıyla aramda özel bir şey var kanka.
Afiyet olsun abi.
Vardı. Vardı.
Aranıza neyse boş ver.
Nifak tohumları ektiler aramıza. Nazar değdi.
İş kazası.
Çekim kazası. Kola. Battı üstüm başım.
Vallahi bu somonlu ilk defa denedim ama bu kadar seveceğimi tahmin etmiyordum. Ne de olsa Karadenizliyiz kanka. Trabzonluyuz yani.
Zaten Karadeniz somonu.
Ha, oh. Pirinç burada kaldı. Hmm. Harika ya. Ya, hmm. Ama yakıyor, yemin ediyorum, yakıyor.
Oh.
Bu soya sosunu erkekler çok tüketmemeliymiş.
Hmm.
Öyle diyorlar. Hani her gün tüketmeyeceksin.
Yemiyorum zaten kanka.
Ayda yılda bir soya sosu yiyorsan sıkıntı yok.
Vallahi dostlar her şey sınırsız on beş euro dediler.
Lezzetler nasıl kanka?
Ya.
Ben şu an steak yaptırıyorum.
Ya.
Geliyor. Birazdan makine gelir miyavlar burada.
Şu ana kadar benim dört beşinci tabağım bu. <coughs> Bakalım daha ne kadar yiyebileceğiz.
Bunlar havyar biliyorsun değil mi?
Ha, ha, os gömerim abi. Sıkıntı yok. Havyar rahmetli babam eskiden çok yediriyordu bize.
Kanka.
Her gelen bir şey atıyor da bakalım.
Çekilişle para kazandık.
Hmm. Ya on sekiz çıktı.
Bunun aynı versiyonu Viyana'da yirmi beş euro. Kişi başı.
Ha bunlar ne kazanıyor ki?
on beş euro kaç Türk lirası yapıyor?
dokuz yüz lira mı ne?
dokuz yüz lira yapmaz ya. altı yüz lira falandır.
Ha ha. dört yüz, altı yüz falan. Ha.
altı yüz liraya biz karnımızı doyuramayız ki Türkiye'de. Hani bunu Türkiye kötülemek için söylemiyorum. Şu an doymuyor.
Vallahi geçen de ben pilav yedim. Hah.
Hı.
Geldi.
Benim eleman geldi.
Hoş geldin başkan. on sekiz numara. Dobri diye. Hadi bay bay. Göster babacığım.
Arkadaşım şu eti alabilir miyiz on sekiz,
Kusura bakma demin şey yapamadım. Elim doluydu.
on sekiz euroya alabilir miyiz?
Yani şuna baksana abi. Geçen ben İstanbul'da dört tane pilav yedik, yedi yüz elli lira para verdik abi.
Hayatımda en, en büyük yediğim kazık o şeyde oldu işte. <clears throat> Zeytinburnu'nda bir et yedik ya seninle.
He he.
dört kişilik deyip.
Evet evet. Şey, Dübeli Efendi'nin altında.
Arkadaşlar bunlar da sosların renkleri, burada yazan isimlere göre. Buradan sevdiğiniz sosu alıyorsunuz, tabağınıza takıyorsunuz. Veriyorsunuz ve o şekilde yemeğiniz geliyor. Hem burada numarası yazıyor hem de sosun ne olduğunu onlar biliyor zaten. Bu renk sosun.
Kanka şunun bir tadına bak.
Sen ye, sen ye. Erol Taş gibi ya.
Bunu ekmeğin içine koyup yiyeceksin abi. Yarım ekmeğin içine koyup yiyeceksin bu eti.
Eliminen yiyeceksin yavrum, eliminen diyor yani.
Ekmeğiyle ye, ekmeği.
Ekman, ekman. Eliminen yanım.
Abi tereyağı bıçağıyla et kesiyorum.
He.
Hani et bıçağı değil bu ha.
Evet.
Geçen sefer de yedim. Pişman olmadım abi.
Afiyet olsun baba.
Bazı etler vardır ya, yersin pişman eder.
Yani.
Onlardan değil abi o.
Neyse bir su içelim de. Vallahi dostlar yani çok. Bu kadar uygun yani fiyat. Demin markette sushi baktık sekiz dokuz euroydu. Hani dört beş tanesi, altı tanesi, hadi sekiz tanesi de. Burada sınırsız yiyorsun. on beş euro. İçecekler bile ekstra para sanırsam. Bakalım biz
Sadece içecekleri ekstra veriyoruz. Onun fiyatı burada yazıyor.
bizim fiyatlar ne olacak bilmiyorum bakalım.
Fiyat burada. İçecek fiyatını ödüyorsun sadece.
Yani kola iki yetmiş dokuz. Mineral yani soda iki otuz dokuz, iki otuz dokuz. Alkollü bir alkollü içerseniz üç euro, iki doksan dokuz.
Sen et yapıyorsun ya kanka. Aynısını yapıyor adam.
Yani he.
Saçta yapıyor ya. Balık ürünleri yaptıracağım mı?
Yok ya ben doyuyorum.
Hı.
Bu sefer tadı kaçıyor her şey. Üple çok lezzetli.
Oturalım, oturalım vakit geçirelim. Ne olacak?
Ha.
Bekleriz de acıkırız da.
Robot geldi gene, görüyor musun? Selamun aleyküm abi. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim diye. Hop B dokuza verdi. Şimdi gidiyor.
Vallahi dostlar ben memnunum. Güzel oldu. Yani geldik, yedik, içtik. Güzel. Keyfimiz yerinde. Hep böyle sınırsız şeyleri denemek istemişimdir. Deneme fırsatımız oldu. Neredeyiz? Bratislava'dayız. Bratislava'da wok, sushi. Sınırsız. Tren yapmışlar. Herkes gidiyor trenden bir şeyler alıp geliyor. Tatlısı, meyvesi, her şeyi var. Birazdan meyve tabağı yapacağım ben. Onu da yiyeyim. En azından yol paramız çıkmış olsun. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir dahaki videoyu da tatil paramızı nasıl çıkarıyoruz diye öyle bir şey çekeceğiz. Avusturya'da yeni bir şey çıktı. Onu uygulamaya çalışacağız ek iş olarak. Bir dahaki videoda da onu deneyelim. Bakalım bir günde kaç para kazanacağız. Arkadaş kalamar yaptırıyor, karides yaptırıyor. Şu tabak kaç paradır dostlar? Yani burada her şey var bakın.
Baby. Bu baby ahtapot.
Heh. Somonu var. Burada steakler var.
Steak.
Ya.
Bu Aha.
Schweinfleisch diyor.
Bu Schwein o.
Schwein, du Schwein. Schweinel. Bakalım nereye götürecek dostum.
Bizim eleman da burada.
Burada da pişiyor kanka. Bakın.
Bizim eleman burada. Oh.
Dayım yağladı.
Ver yağı.
Yağladı çorbalı süper. Arkadaşı kalamarı pişiyor burada. Şıkır şıkır fıkır fıkır vallahi bak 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 bak. Tren de bu dostlar. Yaklaşık bir on metrelik tren. Her şey var. Meyvesi var, tatlısı var. Salatası var. İşte ne bileyim bakın burada görüyorsun meyve tabağı da yapabiliyorsunuz. Tatlılar var. Profiterol şeyi var. Burada soğan halkaları var. Karidesler var. Bakın pilav, patates, işte noodle'lar var. Burada sebzeler var. Çorbalıklar var. Dostlar şimdi de böyle bir şeye geçtik. Tatlı. Ufaktan yani kapatalım konuyu kanka. Yapacak bir şey yok. Yoksa akşama kadar çıkmayız biz buradan. Yani gerçi geç geldik. Geç gelmemiş olsak saat beş oldu. Yani öğlen saatlerinde gelmiş olsaydık bu saatte anca çıkardık biz buradan. Yine de iyi, iyi yırttılar yani. Neyse. Şimdilik böyle affedelim. Devamı gelecek bunun. Az kaldı. Profiterolü de yiyelim. Bunlar çikolatasız profiterol ama muzdan çaldım çikolata. Hmm. Bu derin dondurucudan çıkmış.
Ne? Profiterol mü?
Profiterol şeyi. He.
Aslında onun üstüne çikolata sosunu koysa çok da güzel profiterol olacakmış o.
Hmm.
Umarım eve gidene kadar sinirlenme olmaz. Şekerim çıkacak çünkü. Uzun zamandır yemiyordum. Sen gel baba, sen seni şöyle Bizanslı'ya sokar gibi sokayım. Gel babacığım. Hı. En kralı ya. Aynen, buna çikolata sosu yapmış olsalardı daha güzel olurdu. Ama yine de dondurma niyetine gömmüşsün. Masamızı toplayalım. Birazdan gene kalkar bir şeyler bakarız artık. Yapacak bir şey yok. Bugün hobidik boğaz. Hobidik boğaz olacağız. Çünkü verdiğim paranın hakkını almak istiyorum.
Söyleyebilirim. Hani bu tabağı Türkiye'de bir yerde yiyemez.
Karides de var ya. Karides de var.
Karidesi de var, kalamarı da var.
Kalamari de var.
Türkiye'de şu tabak en az yedi yüz sekiz yüz lira.
Yani abi maalesef.
Maalesef. Ha, kıyaslama için demiyorum. Türkiye'deki fiyatlardan.
Bana ne abi, ister kıyasla ister kıyaslama.
Yani isteyen kıyaslayabilir.
Görünen köy kılavuz istemez yani. Dört tane pilava yedi yüz elli lira verip de hani burada da kalamar ne bileyim steak mi tek yiyince adamın gücüne gidiyor. Kusura bakmasın kimse. Ben doydum abi, yeter. Uzun zamandır bu kadar çok yemedim zaten.
Abi mükemmel. Efsane.
Kalamaski.
Ekman, ekman.
Yapma lan ya oğlum, ziyan olmasın lan. Karnını doyur oğlum. Şşş. Karnını doyur lan. Ekmana, ekmana lan, ekmana oğlum. Allah kimseyi açlıkla terbiye etmesin dostlar. Bugün de doyduk ama dudaklarım kurumaya başladı şimdi bak. Ufak ufak. Şekerdi, tansiyondu. Yaşlandık be ya.
Ben de öyle sıkıntılar yok. Şu an için. Şu an için şeker bir tansiyon derdim yok. Sonrasına bakacağız.
Bakacağız, göreceğiz.
Bakacağım, geleceğim. Neyse, hepinize afiyet olsun. Bu videomuz da burada bitsin. Hepinize sağlıkla kalın.
Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Yani bu sadece bir video lütfen.
Artık yedi içtik.
Nispet yapma videosu değil yani.
Eğer Bratislava'ya yolunuz düşerse Nivi, Nivi, Nivi diye bir alışveriş merkezinde Wok Sushi. Burada yiyebildiğiniz kadar on beş euro. Tabi bu sadece pazar günleri için ha.
Evet.
Normalde sekiz doksan dokuz.
Hafta içi de daha uygun.
Hafta içi, hafta üç sekiz doksan dokuz işte.
Hafta içi daha uygun.
Hafta sonu be, hafta sonu olduğu için pahalı yani on beş euro. Hafta içi olmuş olsa ondan üçe kadar sekiz doksan. üçten beşe kadar mı, altıya kadar mı on doksan dokuz filan yani. Daha ucuz. Onun için aklınızda bulunsun. Hafta içi gelirseniz yarı fiyatı.
Hafta içi çalışıyorum ben.
Yani. Dostlar şimdi hesabı ödemeden kaçacağız. Dobrine, bay bay. Hesabı ödemeyeceğim, kaçacağız. Bakalım bizim günahımız neymiş? <laughs> Doğru. Ne dediğinden anlamıyoruz tabii ki ama. otuz beş doksan altı. Sen mi diyorsun lan? otuz beş doksan altı bedava. Vallahi bedavanın biraz pahalısı. Bak bak. Evet vallahi yedik içtik. İki de kola içtik abi.
Büyük kola işte.
Ha, büyük kola, sağ kola, sol kola aldık iki tane ayrı olmasın diye.
Ama yani o.
Ya bunların kolası. E, toplam otuz beş euro. Bedava vallahi. İki kişi mükemmel. Yani çok da doyduk, tatlı matlı yani.
Abi.
Orada istediğin her şeyi de yiyebiliyorsun.
Ben farkındaysan tatlı yemedim.
Ben yerim.
Kapanışı ben e, ahtapotla yaptım.
Ya o da tatlı olur ya.
Yani güzeldi. Ama lezzetli.
Ne? Evet. Vallahi dediğimiz gibi dostlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizim yeme içme videomuz da bu kadardı. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Videolar hakkında bana bilgi, yani fikir önerirseniz çok memnun olurum. Yorumlara fikir ve önerilerinizi yazarsanız gerçekten beni çok memnun etmiş olursunuz. Yardımcı olmuş olursunuz. Hepinize iyi seyirler. Bir dahaki videolarda görüşürüz.